Bilim ve Teknoloji Kulübü 2017 yılında Bartın Üniversitesi bünyesinde kurulmuştur. Kuruluşundan bu yana TÜBİTAK Efficiency Challenge yarışmasına katılmaktadır. Makine mühendisliği, elektronik mühendisliği, bilgisayar mühendisliği, yönetim bilişim sistemleri ve bilgisayar teknolojileri bilişim sistemleri bölümü olmak üzere 5 farklı lisans bölümlerimizden oluşan ekibimiz, üniversitemiz tarafından bizlere tahsis edilen atölyede çalışmalarını yürüterek disiplinler arası ekip çalışması gerçekleştirmektedir. Bu yıl yapacağımız yeni araç, Çeşmi Cihan V2 için Eylül ayından beri araştırma geliştirme çalışmalarımızı yürütmektedir. Aracımızın kabuk ve şasi çalışmaları atölyemizde karbon fiber malzemelerden imal edilecektir. 2020 yılında karbon fiber malzemelerden ürettiğimiz gökbörü aracındaki tecrübelerimizi kullanarak daha iyi bir yüzey kalitesine ulaşabileceğimize inanıyoruz. Batarya yönetim sistemi, motor sürücü, elektrikli motor ve yerleşik şarj ünitesi çalışmalarımızın araştırma geliştirme süreçleri bitmiş olup üretim için malzeme siparişleri verilmiştir. Mekanik aksamlardan kapı mekanizması ve direksiyon sistemlerinin özgün tasarımları yapılmıştır. Detaylar gelişme raporumuzda sunulmuştur. Bütçe tablosunda yer alan elektronik devre kartlarının devre elemanları için piyasa araştırması yapılmıştır. Bartın Otomo Sanayi'deki ustalara irtibatlanarak mekanik aksamlara ait bütçelendirme verilmiştir. Bartın'da faaliyet gösteren Barmak Makine, Sanko Çimento, Mesçiler Demir Çelik Fabrikaları projelerimizi değerlendirmiş ve sponsorluk anlaşması yapılmıştır. Buradan organizasyonu düzenleyen bütün organizatörlere en içten dileklerimizle teşekkür etmekteyiz.